Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sonic the Hedgehog'la zamana karşı yarıştığımızın bölüm ikisini çekiyorum. Evet, gene zamana karşı yarış bölümü. Gene bir canımız var ve sonra kemik eşyasıyız. Bakalım neler olacak. Zaman çok hızlı gidiyor. Yani ben size şöyle söyleyeyim. Normalden daha hızlı gidiyor. Ve biliyor musunuz bilmiyorum. Eğer oradaki time yazısı var ya, time yazısı. Oradaki yazı eğer 10.000 olursa bitiyor. Yani en kısa süre içinde bitirmemiz gerek. O yüzden böyle diyorum. Zaten böyle bölümleri falan ben biliyorum. Hızlı olmalıyız. Bir dakika oldu bile. Line? <laughs> Bu bu kadar kısa mı olacaktı? <coughs> Biraz hastayım da. Neyse. Biz devam edelim. Puh. Her videoda bir reklam geliyor. Ben keseyim. Evet, geldim. Bir sonraki aktan devam edebiliriz. Next act diyelim. Oyna diyelim. Let's go. Bakın, fark ettiniz mi, orada bize can veren kutu yok. Orada can veren kutu yok. Bu arada PSS X var ya, Roblox'ta. Ona güncelleme gelmiş. Ben de PSS X videolarına falan başlayacağım. Yani serisine başlayacağım. Her Roblox oyununda olacak yani. Oha ama. Buraya da girdiğimize göre ben bir şikayet edeceğim. Evet, geri geldim. Şu an nerede olduğumuzun hakkında tek kelime fikrim yok. Ne oluyor?
Yayınlarımızı Türkiye kapsam alanında daha yüksek kalitede ve kesintisiz izleyebilmeniz için yeni frekans bilgilerimizi kullanabilirsiniz.
Ne oluyor burada hiç mi? Oh no.
Merhabalar efendim. Pardon.
Devam edelim.
Edin bakalım.
Oy. Düşüyordum. Şu an ben nasıl geçiyorum? Ben nasıl geçiyorum?
Sonic mi?
Evet.
Merhabalar.
Güzel.
Evet.
O zaman bugünkü videodan da buraya kadardı.
Bence biraz daha çek.
Kendinizi
Devam et oğlum.
<laughs> ya.
Abinin hatırına bir dakika daha ekle. Hadi abinin hatırına bir dakika daha ekle.
Ama her videoda iki akt.
Olsun. Bu video yazarsın. Abimin hatırına 3 ek. Yazarız.
Bir sonraki bölümde yapsam olur.
Sen bilirsin.
Bugünkü videodan buraya kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Selam söyle abi elinde.